Herkese selamlar sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umarım keyfiniz, haliniz yerindedir sevgili dostlar. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber Unity arayüzünden biraz daha kodlamadan ziyade bugün sizlerle Unity'de bir Asset Store'u tanıyacağız sevgili dostlar. Asset Store nedir? Bu oyun yapım videosunda anlatmıştım. Biz oyun yapımında çeşitli şeyler kullanıyoruz demiştim. Hatırlıyor musunuz o videoyu? Hatta şimdi o videoyu getiriyorum. Diyorsan grafik alanında ilerle. Yok ben tek başıma oyun geliştirmek istiyorum diyorsan grafik animasyonu, yazılım, S F X gibi konularda çalışma yapıp kendini geliştirmen gerekli. Ya da hazır assetler dediğimiz bazı paralı ya da ücretsiz paketler oluyor. Bu paketlerin içinde sizin için hazırlanmış grafik, kod ve benzeri hazır şeyler bulunur ve bunları oyununuza ek- ekleyebilirsiniz. Peki grafik... Evet arkadaşlar, assetleri tanıdığımıza göre arkadaşlar ve bunları nereden edineceğimizi size göstereceğim sevgili dostlar. Bunları ben w w w nokta google nokta com'dan da bedavaya asset ya da ücretli asset diye alabilirsiniz sevgili dostlar. Ben şimdi Unity'nin kendi asset store'u var arkadaşlar. Burada yap, oyun yapımcıları geliyor, atıyor oyun projelerini ya da projelerinde kullandığı dosyaları parayla satıyor. Mesela böyle geliyoruz, window diyoruz ve asset store'a erişiyoruz sevgili dostlar. Asset Store'a eriştiğimizde burada Search Online diyoruz. Bize böyle bir ekran geliyor sevgili dostlar. Burada ne mi yapıyoruz? Burada ilk önce bir Unity Asset Store'dan bir hesap açıyoruz sevgili dostlar. Benimki otomatik girili olduğu için ben burada hesap açmak zorunda kalmıyorum sevgili dostlar. Her neyse, siz burada gireceksiniz, hesap açacaksınız, sign out diyeceksin, hesap açacaksın ve ondan sonra şurada üç boyutlu assetler var. Dur bir de otomatik çeviri olmasın. Size böyle bir ekran gelecek. Evet, buradan mesela iki D mi? Ben oyunum için iki D bir ne olsun, bir, bir tane texture almak istiyorum ya da karakter almak istiyorum ya da üç D bir model almak istiyorum. Bak bu zombi adam yedi dolara satıyor. Bunu abi bunlar dolarla satılıyor. Ben ücretsiz var mı burada diyecek olursam buradan çekiyorsun, sıfır dolar ücretsiz varlıklar diyorsun ve adamlar sana buradan bedavaya getiriyorlar. Ama ben projemi üç D açtığım için üç D bir şey almak istiyorum. Ne alacağım ne alacağım? üç D bana ne verebilirsin dostum? Böyle sıfır dolar ücretsiz varlıklar deyip hatta ulan şu otomatik otomatik çeviriyi de bir kapatsan. Buradan free access diyorsun ve buradan ne indirelim? Low poly assets diyelim. Buradan bedava add my assets diyorsun sevgili dostum ve buradan add my assets dediğinde buradan accept diyorsun. Buraya favorilerini de ekleyebilirsin ve eklendi sevgili dostum. Eğer buradan Unity şeyini açıksa direkt sana open the Unity diyorsun. Unity Uygulamasını aç diyorsun ve sana böyle bir ekran geliyor sevgili dost. Ve assetin burada iniyor. Şimdi burası büyüklenecek. Heh, geldi. Buradan sevgili dostum böyle çeşitli dosyalar olacak Package Manager'da. Ben birçok şey aldığım için, yani birçok assetler olduğu için burada download diyorsun ve da indirdiğinde burada import diyoruz ve yine import diyorsun. Buradan al deyip import da diyebilirsin. Zaten hepsini otomatik seçiyor zaten. Eğer seçmiyorsa da al deyip tekrardan şey yapabilirsin. Ve şu an dosyalarımız gelmiş durumda. Ve şimdi oyun ekranımıza gelelim. Geçenki videoda da zaten size en son ne öğretmiştim? Kodlama öğretmiştim. Kodlamadan önce de prefab öğretmiştim. Evet, şimdi geliyoruz buraya. Böyle bir plane oluşturalım. Yani bir e, sahne, halı gibi bir şey oluşturalım. Ve bunun içine bir prefab. Prefab al. Bak mesela burada adam prefab yapmış. Çimi prefab yapmış, atmış. Ve burada gözüküyor. Yani burada adam collider'ını vermiş, mesh renderer'ını vermiş. Yani adam burada yapmış yapmış aga. Böyle E'ye basayım. Burada oturmalık bir kütük var. Öyle materyaller var. Texture'lar var sevgili dostlar. Yani burada siz oyununuza ekleyebileceğiniz bütün şeyler var sevgili dostlar. Yani eğer çizim yeteneğiniz ya da modelleme yeteneğiniz yoksa oyununuza ekleyebilirsiniz bu tarz şeyleri. Yani buradan free deyip indirebilirsin ya da burada da çim var mesela. Çim, adam grounded demiş. Grounded yani çim böyle eklemiş. Mesela bunun mesh renderer'ı var. Mesh collider'ı. Adam böyle eklemiş aga. Asset Store'un kullanımı kısaca böyle sevgili dostlar. Eskiden mesela biz bur burada buradan otomatik bir pencere açılıyordu. Oradan indiriyorduk. Şimdi tarayıcıya aktarmışlar. İyi ki aktarmışlar. Yani biraz daha kolaylık olmuş sevgili dostlar. Yani Asset Store'un kısaca kullanımı böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanala da abone olursunuz umarım. Haydi kendine iyi bak ve hoşça kal.